Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çift kişilik lastikli çarşaf dikeceğiz. iki yüz kırk santime iki yüz seksen santimlik bir kumaş alıyorum. Kumaşın poplin yüzde yüz pamuktur. Bu ölçüler bir altmışa iki metre olan yataklar içindir. Ama bir elli olan yataklar için de iki yüz kırk olan enini iki yüz otuz santim alabilirsiniz. Şimdi öncelikle kumaşımın köşelerini keseceğim. Dört köşesinde kırka kırk santimlik bir ölçü alıp işaretliyorum. Daha sonra bu bölgeyi kesiyorum. Köşelerinden kırkar santim aldıktan sonra bu şekilde gözüküyor. Tam çizemedim ama olduğu kadarıyla. Ben köşeleri üst üste koydum. Tek seferde kestim. Ama kayma olmaması için siz teker teker keserseniz iyi olur. Şimdi bir köşesini yapacağız. Kumaşı bu şekilde birleştiriyorum. Gösterdiğim kısımdan dikimini yapıyorum. Tüm köşelerini bu şekilde basitçe dikiyorum ve bitiyor. Şimdi lastik kısmına geçeceğiz. Ben burada tüm çarşafa lastik takmadım. Sadece köşe kısımlarına lastik taktım. Her köşe için kırk yedi santimlik lastik kesiyorum. Şimdi lastiğin bir ucunu köşeden otuz yedi santim gelip oraya sabitliyorum.
Lastiğin diğer ucunda yine köşeden otuz yedi santim ileriye gidip oraya iğneliyorum. Şimdi kenarlardan dikmeye başlayacağım. Lastikten biraz uzaklaşıyorum ve kumaşımı gördüğünüz gibi ikiye katlıyorum. Daha sonra üzerinden düz dikişini yapmaya başlıyorum. Lastik kısmına kadar geldim. Burada iğneyi çıkartıyorum. Daha sonra lastiği de araya alıp üzerinden düz dikiş geçeceğim. Lastiğin uç kısmında bir iki dikiş sağlam olsun diye atıyorum. Lastik ucunda dikişi pekiştirdikten sonra şimdi lastiği rahatlıkla çekebilirim. Burada lastiği çekiştirerek kumaşın arasına alıyorum ve üzerinden düz dikiş geçiyorum. Lastiğin uç kısmına kadar geldim. Lastiği sabitleyebilmek için yine uç kısmında dikişi pekiştiriyorum.
Ve lastik kısmı bitti. Yine düz dikişe kıvırarak devam ediyorum. Tüm köşelerimi aynı şekilde lastiğimi taktım. Böylece lastikli çarşafım bitmiş oldu. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sevgiler.